Elif Berra ne yapıyorsun? Bebeğin mi hasta olmuş? Ha?
İyi.
Ama öyle yapılmaz ki anneciğim. İğne öyle yapılmaz. Ver bana. Yem, ilk önce bebeğe mama içirelim, tamam mı? Yemek yedirelim. Sonra aşı yapalım. Hadi getir. Getir, mama içirelim. İlaç içirelim ilk önce. Mama verelim. Sen ağzını tut annesi. Ağzını tut. Ben ağzını tutayım, hadi sen mama içir. Aferin bebek. Al hadi. Biraz daha içir. Mama içir anneciğim. Karnı, aa, ama karnı karnı çok aç bebeğin.
Ay bitti.
İyileşemez ki böyle.
Ah.
İçir içir, ben tutuyorum bebeği. İçir annesi, içir. Aferin. Bir tane daha içir. Aferin Elif Berra. Getir getir getir. Aferin annesi. Tamam. Ağzını da silelim mi? Hep batırdı ya üstünü. Hadi silelim mi? Sildik. Şimdi aşı sırası. Hadi iğne de yapalım bebeğe. Çabuk iyileşsin. Yapalım mı? Kolunu getir bebek. Cız yaptık. Tamam. Annesi al şimdi sen bu bebeğini uyut, tamam mı? Hadi e e yap hadi. Hadi e. Ha! Ne yaptın? Elif Berra. Bebek iyileşemez ki öyle. Aa, bebek öyle iyileşebilir mi ya? Bebeği attın ya. Ağlıyor bak, görüyor musun? Git al onu yerden hadi. Git yerden al bebeği. Ama bebek ama bebek çok ağlar. Hasta olur. Daha da hasta olur Elif. Hadi git al. Hadi al. Ya niye almıyorsun bebeği? Hadi getir. Hadi getir bebeği hadi. Bebek nerede ya? Yine mi getirmedin bebeği? Ya beni kandırma Elif Berra, bebek yerde. Gitsene bebeği. Hadi. Elif Berra bebeği getir hadi. Hadi. Niye? Niye? Elif Berra hadi bebeği al. Al. Hadi öp bebeği. Öp bebeği. Mwah, tamam. Tamam bebek, tamam ağlama. Tamam, şaka yaptı anne sana. Tamam. Tamam Elif Berra sana şaka yaptı. Tamam tamam bebek. Hadi uyu sen, gözlerini kapat. Elif Berra niye öyle yapıyorsun? Tamam uyudu hadi. Uyudu tamam. Yapma! Ya bebeği niye atıyorsun sürekli Elif Berra?
Niye öyle yaptın? Komik mi ya? Komik mi ya? Komik mi? Elif. Elif. Elif Berra. Şşt. Niye öyle yaptın bebeğe? Bak bebek yerde ağlıyor. Niye attın bebeği?
Nana.
Tamam. Almayacak mısın yerden?
Nana.
Niye? Sana iğne yaparım bebeği almazsan. Gel sana iğne yapacağım. Cız. Bebeği al yerden. Çabuk. Yoksa sana iğne yaparım. Cız. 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 Hadi bebeği al yerden. Hadi bebeği yerden al.
Nana.
Neden?
Nana.
Neden?
No, no.
No no. Cız yapayım mı sana? Cız. Cız. Cız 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 cız. Cız cız cız. Ee, tamam ya, küstüm sana ya. Cız cız cız.
Bıktım.
Cız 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 cız.
Güzel.
Cız. Tamam ya, hadi. Bebeği almayacak mısın yerden? Ağlar bebek de yerde. Bak ağlıyor. Bak ağlıyor bebek. Tamam Elif Berra, ağlasın bebek yerde.